Selam kızlar. Geçtiğimiz hafta erkek arkadaşımın bana hazırladığı adventcalendar kutusunu açmıştık. Ve 5 adet hediyeyi açmıştım. Birkaç gün hediyeleri açmamak için zor durdum ve şimdi part 2'de açtığım hediyeleri görebilirsiniz.
Kaç.
İlk 6'yı açıyorum. Kaş ve kirpik keratini arkadaşlar.
Ha evet.
Artık kirpiklerim uzayacak.
Ben söyledim.
Bakalım bir hafta deneyelim, işe yarayacak mı? Arkadaşımın önerisiyle bunu hediyelerin arasına eklemiş. Suyu 15 aktığı için 15 açıyoruz. Bir adet ojemiz çıkıyor. 5'e de damladığı için 5'i açıyoruz. Canım sevgilim her şeyi karıştırdığı için bir adet daha ayak maskesi almış.
Dördüncüyü Bu Koreli mi?
Dördüncüyü açıyoruz.
Evet, Kore şeyiymiş.
Canım arkadaşım hala Koreli mi diye maskeleri anlamlandırmaya çalışıyor. Ve bir adet Sephora'dan gloss'umuz çıkıyor. Gerçekten bu naneli bir gloss.
Bakın.
Çok güzel dudak şişiriyor. Böyle ve Maybelline'in acı gloss kadar da kötü değil arkadaşlar.
Bunu beğendim. Yakıyor mu şu an peki? Evet, yakıyor ama kadar acı bir şey değil arkadaşlar.
Hiç canınızı yakmıyor ve çok güzel bir hissi var.
Sonuncu şeyimizi açıyoruz. Seç. Uğurlu sayını seç.
17 açacağım o zaman.
Uğurlu sayın olmadı mı?
Şu an 17 olduğuna <laughs> karar verdim. 17'yi açıyoruz.
O hafif bir şey. Kesin yine maske. <laughs> Ayak maskesi 3.
Bir adet daha aldık.
Aa güzel.
Bakın.
Likit aldık değil mi o?
Evet. Toz allığımız çıkmıştı. Bir adet de likit allığımız çıktı. Bu 5 paketten çıkanlar.
Bence bugün güzel çıktı. Onu alma. <laughs>
En iyisi bu. 1 numara. Ve bunlar. Arkadaşlar nasibimde bir şey daha açmak varmış. Çünkü bunu pakete koyarken içinden düştü ve bir tane concealer. Bunun rengi olacak mı bilmiyorum. Hadi açalım, deneyelim. Bunun renginin bana açık gelebileceğine dair şüphelerim vardı. Öncelikle elime sürüp deniyorum. Göz altlarıma sürüyorum. Bunu dağıtıp hemen geleceğim arkadaşlar. Bu da beyaz ışıkta duruşu.
Arkadaşlar bu arada fondöten falan olsa büyük ihtimal bütünleşir ama bu ışık biraz kötü durur.
Çok açık gelmediğini düşünüyorum. Birazdan sarı ışıkta da göstereceğim.
Başka ışığa geçelim.
Nasıl olduğunu siz karar verin.
Evet arkadaşlar, bu arada dudaklarımı yakıyor mu?
Bence güzeldi. Bir de bunun altına nemlendirici falan sürsem büyük ihtimal daha güzel olur.
Muhteşem bir renk. Buna bayıldım. Ve bu o kadar kötü durmadığını düşünüyorum.
Ama şu gloss'un güzelliğine bakın arkadaşlar.
Bence
Ay ben beğendim vallahi bu kutudan çıkanları.
yani altında bir şey nemlendirici falan olsaydı daha güzel olurdu. Ama bu haliyle bile tavanı Bugün çıkan ürünleri ve ayak maskesi özellikle.
Part 3'te görüşmek üzere. Öpücük.